Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönül dostlarım. Bugün sizler için, evet yine sizlerin çok istediği, çok sorduğu iş, kariyerle bağlantılı bir açılımla sizlerle birlikteyim. Burada iş hayatınız, kariyeriniz, belki kurmak istediğiniz bir iş vardır, yapmak istediğiniz yeni bir iş, yeni bir başlangıç ya da eğitim hayatınızla da ilgili olabilir. Yani eğitiminizle de bağlantılı gireceğiniz bir sınavdır, önemli bir kariyerinizde sizin için önemli bir yeri olan belki de bir imtihandır, sınavdır. Buna da niyet alabilirsiniz. Tabii şu an sınav dönemi mi değil mi net olarak ben de bilmiyorum ama zaten videolarım biliyorsunuz zamansız zamana niyetli. Önemli olan sizin kalbinizdeki ve gönlünüzdeki olan niyet diyoruz ve şu anki açılımımızı tamamen eğitim, iş, kariyer bağlantılı bir video olarak hazırladım. Bakalım şimdi neler olacak önümüzdeki günlerde iş, kariyer ya da eğitimle bağlantılı hep birlikte bir bakalım bakalım. Evet, haydi bakalım. Her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle tabii ki kartlarımı siz canım gönül dostlarıma niyet alıyorum. Ve yine her zaman olduğu gibi tabii ki sizlerin niyetiyle kartlarımı seçiyorum. Evet canım gönül dostlarım, ben kartlarımı seçerken sizler de odaklanıp rezone olabilirsiniz. Ya da tamamen kartlarımı seçtikten sonra da odaklanıp videoyu durdurarak niyetinizi alabilirsiniz. İş, kariyer ve eğitimle bağlantılı. Eğer ki bir iş girişiminiz var ise ya da çalışıyorsunuzdur, işinizde, kariyerinizde yükselme bekliyorsunuzdur, atama bekliyorsunuzdur ya da ne bileyim bir sınava girmişsinizdir, sınavla bağlantılı sonuç bekliyorsunuzdur gibi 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 durumlar içerisindeyseniz bu açılım sizler için. Hadi bakalım canım gönül dostlarım, çıkın çıkın gelin bakalım. İş, kariyerle bağlantılı veya ya da eğitiminizle ilgili sizleri önümüzdeki günler neler bekliyor, neler yaşayacaksınız? Hep birlikte bir bakalım bakalım benim kartlarımdan nasıl mesajlar alacaksınız? Evet. Tabii ki bu açılımlar bütüne, kolektife ve genele hitap eden açılımlar.
Siz size ait olduğunu düşündüğünüz, evet bu kartta burada bana mesaj geliyor dediğiniz kısımları sevgiyle alıp kabul edin. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait yanıtlar arıyorum diyenlerdenseniz lütfen 0544 405 57 90 WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle irtibata geçebilirsiniz. Ve kanalıma abone olarak, bildirimleri açarak, beğeni ve yorumlar bırakarak, aynı zamanda da süper teşekkürlerle de bana destek veren herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet canım gönül dostlarım. Haydi bakalım. Evet, iş ve kariyer açılımında bize aşk gelmesi peki. Evet. Ama tabii ki aşk illa hemen tabii ki sevgiyle, aşkla bağlantılı ama demek ki o kadar çok aşk ile, sevgiyle bir beklentiniz var ki burada size direkt mesaj olarak geldi. Evet, haydi bakalım, hazır mısınız canım gönül dostlarım? Şimdi dediğim gibi ilk açtığımız kart aşkla geldi. Öyle bir niyete girmişsiniz ki iş, kariyer ya da eğitim hayatınızla bağlantılı. Aşk ile istediğiniz, belki de şu anda aşk hayatınızda, ilişkilerinizde ayrılık, dargınlık, kırgınlık ya da küskünlük yaşıyorsanız sanki o kısımları, duygusal hayatımı, aşk hayatımı ikinci plana attım. Şu an ilk etapta, ilk başlangıçta benim için bak evet bir küskünlük, bir dargınlık yaşıyorum ama ilk etapta benim için iş ve kariyer geliyor diyenlerdensiniz ya da eğitim. Şimdi bakın. Burada sizi rahatsız eden bazı konular çok fazla olmuş. Özellikle geçtiğimiz beşli zaman içerisinde. Yani bu videoyu izlediğiniz andan itibaren geçtiğimiz 5 gün, 5 hafta, 5 ay içi, 5. ay ya da beşli bir tarihten beri iş hayatınızda ya da kariyerinizde ya da eğitim hayatınızda yine kendinize göre olan kısmı alın burada. Sizi rahatsız eden o kadar çok şey yaşamışsınız ki. Belki size bazı taleplerde bulunuldu ya da size bazı vaatlerde bulunuldu ama bunlar yerine getirilmedi. Belki de bulunduğunuz konumdan, ortamdan hoşnut değilsiniz ya da beklentilerinize istediğiniz gibi karşılık alamamış olabilirsiniz. Şimdi burada yaşadığınız kararsızlıklardan kaynaklı özellikle kafanıza inanılmaz derecede bir şeyleri takıntı yapmışsınız. Yine iş hayatınızla ya da eğitim hayatınızla ya da kariyerinizle bağlantılı.
Şimdi burada kafanıza neyi takıntı yaptıysanız ve kararsız kaldıysanız bu konuyla ilgili karşınıza bazı engeller çıkabilir önümüzdeki günlerde. Yine bir şeyler istediğiniz gibi olmayabilir ya da yolunda gitmeyebilir. Şimdi burada size gelen mesaj, bakın çok önemli. Acele karar vermeyin. Ani çıkışlar yapmayın. Kontrolsüz güç biliyorsunuz en tehlikeli güçtür. Mümkün mertebe duygularınızı kontrol altına almaya çalışın. Mesela hani size bir iş teklifi yapılmıştır da o teklifle ilgili işte sizi alaşağı edip sizi geri çekip başka biri o yere geçmiştir gibi bir duruma maruz kaldıysanız yanlış hareketlerle, yanlış tavırlarla belki de sizin hayrınıza olan bir şeyi şer haline getirmeyin. Bakın çok enteresan bir detay veriyor size burada kartlarım. Lütfen buna dikkat edin. Kafanızda belirlediğiniz ve ertelediğiniz bir şeyler var. Bunlarla ilgili bir süre daha stabil kalmanız gerekiyor. Evet, bir süre daha ertelemeniz gerekiyor. İş hayatınız ya da kariyerinizle bağlantılı. Çünkü bakın bir daha diyorum, karşınıza çıkacak bazı engeller var. Evet, bazı zorluklar var. Belki bazı çakıl taşları var. Ama burada bakın bir çıkış yolu var. Hani hep derim ya, dur bir sakin ol bakalım, hemen zıplama, hemen yanlış bir şey yapma, hemen acele davranarak ya da yanlış hareket ederek belki kendini haklıyken haksız hale getirme deriz ya. İşte burada diyor zaten bir çıkış yolun var. Evet bak, sürprizlere açık ol, bazı sürprizler gelişecek önümüzdeki günlerde. Şu an ne olacak bu işin sonu, ben ne yapmalıyım? Yolumu, önümü net olarak göremiyorum. İş hayatımda, kariyerimde ya da eğitimimle bağlantılı ne yapacağımı bilemiyorum dediğim bir konuda yolun ve yönün aydınlanacak. Sadece yine sana burada gelen, söylenen şey diyor ki kartlarım, görünenin arkasında görmediklerim var, bir şeyler zannettiğin gibi değil. İşte hani şerdeki hayır mevzusu, belki sen şu an rahatsız oluyorsun, bir şeylerden kararsız kaldın, emin değilsin iş hayatına ya da kariyerinle ilgili ama öyle bir kapı açılacak, öyle bir yolun açılacak ki sadece bir süre daha stabil kalman gereken ve sakin kalman gereken bir süreçtesin diyor gelen ilk desteden mesajlar. Ve evet bak, iş ve kariyerle bağlantılı üzüldüğün, incindiğin çok zamanlar olmuş.
Belki bereket ve verim beklediğin yerlerden istediğin bereketi ya da verimi alamadın. Ama diyor ki bak, şifalanacağın bir sürecin içerisine gireceksin. Evet bak, burada sana verilmiş bazı vaatler var, bazı başlangıçlar var. Bunu bir yeni ay dönemine denk getireceksin diyor. Yani iş ya da kariyerle bağlantılı ya da eğitiminle ilgili bir yeni ay sürecinde sana verilen vaatlerin meydana geleceğini ya da yeni ay, yeni bir ayın başlangıcı olabilir. Mesela Şubat ayı başı olur, Mart ayı başı olur, Nisan ayı başı olur ya da burçların başlangıç yeni ayı da olabilir. Ama sana verilen vaatlerle ilgili güzel bir sürecin olacak. Evet bak, bereketli bir zamana giriyorsun ama bazen pes ediyorsun iş ve kariyerle bağlantılı. Pes ettiğin zamanlar oluyor ya da bu kadar uğraştım, didindim ama istediğim karşılığı alamadım, göremediğim dediğin durumlar var. Burada bir süre daha bak, bir süre daha canım gönül dostum, kendini iç dünyana çek, iyice bir ne istediğine, ne yapmak istediğine ya da nasıl davranman gerektiğine bir karar ver. Kendi hanende, kendi dünyanda ya da şu an bulunduğun konum her neyse en azından o bulunduğun konumu korumak adına bir süre daha stabil kal mesajı gelirken, evet kartal güçtür zaten, yükselmektir. Gördüğünüz gibi belki de bir birleşmeyle, belki sana gelecek bir teklifle ya da belki mesela iş kurmak istiyorsundur da o işi bir ortaklıkla ya da alacağın bir düşünce fikirle, çünkü bir birleşmenin akabinden bir düşünce ya da fikirlerin yükselmesinden sonra hayatında iş ve kariyerle ilgili bir yükselme ve güç alanına gireceksin. En önemlisi bakar mısın, nefes alacaksın. Evet, şu an belki nefesin kesilmiş gibi hissediyor olabilirsin. İstediğin gibi iş hayatında, kariyerinde, eğitiminde ya da işte belki sınavlarında istediğin başarıyı yakalayamadığını düşünüyor olabilirsin. Ama sakın panik yapma. Çünkü senin nefes alacağın bir sürecin içerisine gireceksin. Şimdi o kadar güzel bir mesaj geldi ki konuşturma kartımdan iş, kariyer, eğitim isteyenler iyi dinleyin. Başladığın yeri boş ver. Bak nerede başlamış olursan ol. Önemli olan onu devam ettirdiğin ve sonuca bağladığın, bitirdiğin yer. Ve burada en önemlisi şimdiye kadar üstesinden geldiğin şeylere bak ve ne kadar güçlü olduğunu bir kere daha hatırla derken daha iyi olanı değil, sana kendini daha iyi hissettireni seçmelisin diyor sana kartlarım. Yani Ben orada olduğumda daha iyi olurum demeyeceksin. Sana ne iyi geliyor, seni ne iyi hissettiriyor. Unutmayın, sevmediğiniz iş sizin işiniz değildir. Sevmeden yapılan iş sizin işiniz olamaz. Bana kazancı çok ki bunu ben özellikle bu işle ilgili de söylüyorum. Bakın, tarot okuyuculuğu, astroloji bu bir meslektir, iştir. Bunu işte bana çok yaşasın oturduğum yerden kazanırım ederim deyip de girenlerin nasıl patır patır döküldüğünü, patladığını göreceksiniz. Çünkü bir işi yapıyorsanız severek yapacaksınız. Onu sevmeden loppada cuppala hadi bakalım bana iyi gelecek bu, bak ben bundan işte şöyle olurum böyle olurum deyip atladığınızda böyle kör düğüm olur kalırsınız, onun içinden de çıkamazsınız. O yüzden dolayı da sevmediğiniz hiçbir işi yapmayın. Size iyi geleceğine inandığınız, sevdiğiniz işlerin içinde olun lütfen. Herkes bildiği şeyi, sevdiği işi yapsa zaten bu kadar mutsuz insan olmaz etrafımızda. Evet, önceliğiniz önceliği olduğunuz insanlar olsun. Size kimler öncelik veriyorsa iş hayatınızda ve kariyerinizde ve bakın kendimi seviyorum tekrarlarını yapın sık sık kendinize ve evet belki bu aralar siz birilerine iyi gelmek için çaba sarf ediyor olabilirsiniz ama onlar için siz mücadele ederken işte iş hayatınızda olur, eğitim hayatınızda olur, çevrenizde olur. Onlarla mücadele ederken bu sefer siz kendiniz üzülüp hasta olmayın derken evet bak en güzel mesaj sona geldi. Lütfen iş ve kariyerle bağlantılı arkana bakma, oraya doğru gitmiyorsun diyor kartlarım. Daima yoluna bak, önüne bak, ilerle ve ileriye git. Nasıl gidebilirim, nasıl daha iyi olabilirim, nasıl kendime ne katabilirim şeklinde kendini iyiye ve doğruya yönlendir mesajları geldi iş ve kariyer beklentisi olanlara. Şimdi bir daha diyorum, toparlayacak olursak sürprizlere açık olun, yolunuz açık. Bir süre daha stabil kalmanızda fayda var. Kararsızlıklarınızdan biraz vazgeçin, acele etmeyin. Bakalım Mevlam neylerse güzel eyler. Önümüzdeki günler gelişmelere göre yine birlikte devam ederiz. Evet canım gönül dostlarım. Bugünlük de benden bu kadar. İş ve kariyer ve eğitimle ilgili çok istek geldi. Umarım sizlerin de gönlüne göre olur her şey diyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.